İstanbul Üniversitesi Radyo Televizyon Bölümü mezunu ve Akasya Durağı dizisindeki Ali Kemal rolüyle binlerce insanın gönlünde taht kuran Ateş Fatih Uçan'ın son hali herkesi şaşırttı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. En son Uzaklarda Arama isimli sinema filminde Bahattin karakterine hayat veren Ateş Fatih Uçan, Fatih Harbiye, Boşanmak İstemiyorum, Lise Defteri gibi projelerin kadrosunda yer aldı. 2008-2012 yılları arasında ekrana gelen Akasya Durağı dizisi yayınlandığı döneme damga vurmuştu. Levent Ülgen, Zeki Alasya, Cezmi Baskın ve Onur Şan gibi isimlerin yer aldığı dizi, Çaycı Ali Kemal karakterine hayat veren Ateş Fatih Uçan bu rolüyle hafızalara kazındı. Sempatik tavırları ve şiveli konuşmasıyla geniş bir hayran kitlesine sahip olan Ateş Fatih Uçan son haliyle herkesi şoke etti. Şimdilerde 45 yaşında olan Uçan sosyal medya hesabını aktif kullanıyor. Hülya Aksu ile evli olan Ateş Fatih Uçan'ın sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlarına çok sayıda yorum geldi. O yorumlardan bazıları ise şöyle: hiç değişmemişsin, hala aynısın, yıllar seni hiç değiştirmemiş. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.